Sevgili YouTube hoş geldin. Bu neymiş serisinde küçük, indie, farklı, ilginç oyunları keşfediyoruz. Şu an önümüzde Build diye bir tane oyun var. Build oyunu açıklamasında yazdığı kadarıyla yaratıcı bir sandbox oyun. Yani efendim açık bir dünya kuruyorsun, yapıyorsun ve bir nevi şey gibi oyun editlediğim bir şey söyleyeyim mi? Böyle oyunları tık diye çıkarttıklarında sana sesi kısmı opsiyonu vermiyorlar ya, birazcık gıcık oluyorum. Neyse, birazcık ben sesi kısayım en azından sizin için. Bu neymiş serisi dediğim gibi minnak küçük oyunlara bakıyoruz, yeni oyunlara bakıyoruz. Build Early Access bir oyun. Kendi dünyaları kendin kurguluyorsun bu oyunda. Ama daha önce hiç ben de oynamadım. Sizle beraber keşfedeceğim. Şurada bir boncuk çıktı. O boncuğa basarsanız da içerisinde bu neymiş dediğimiz 150'nin üzerinde oyunun playlistini playlist içerisinde görebilirsiniz. Hadi gelin biz şimdi oyuna bakalım. Ne çıkacak? Merak ettik. Name your world. Samedler olsun dünyamızın ismi. Ver bakayım. Çok güzel. Ama keşke yani bir ayar, yani müzik sevmeyen de var ya. İnanılmaz müzik kısmayı koymamışlar ha. Bakar mısınız? <laughs> Peki. Okey. Hadi bakalım bir şeyler inşa edelim ilk önce. Bu ne? Select the fence. Fence seçtik. Ne yapıyoruz? Şurayı kapat diyor. Kapatayım. Okey. Abi o tarafa değil de. Peki. Böyle kapatsam. Allah Allah. Ama ben oraya yapmak istemiyorum abi fence'i. Şuraya yapmak istiyorum. Tamam, teşekkürler. Bak çözdük. Şimdi nasıl yaptığınızı gördünüz diyor. İyi hissettirdim falan filan. Şimdi bir şeyler yapma. Resource toplamanız lazım diyor. Toplayalım resource. İnsana tıkla. Komut butonuna tıkla. Tahta bul. Tamam, tahta kesmeye başlayacak. Peki.
Ha. Aa. Okey. Yani istersen Minecraft gibi takıl, istersen Age of gibi takıl diyor. Emre Başoğlu destekçimiz olmuş, hoş gelmiş. Evren Yolcuları grubuna girmeyi unutma Emre. Mehmet Ali Genç abim ziyadesiyle bir dahaki yayın destekçinim, seviliyorsun demiş. Teşekkür ettim. Sağ olun, var olun. Okey, saldı bizi. Kısa tutorial'mış. Helal olsun. Kısa tutorial'ları severim evlat. Ama minimalizm yapacağız derken anasını satayım neye basacağımı göremiyorum ya. Mesela bir şeyi neyle siliyorum? Ha böyle. Sildim. Tamam. Okey. Minnoş Gaming. Neler var şimdi burada? Mesela bu bir nedir? Bunun bir ne olduğunu bilmiyorum. Bir ev belli ki. Şeyler. Allah Allah. Aa, bir şeyler yapıyoruz. Dur. Kapat kapat. Bu nereden geldi ya? Heh. Kabız kabız oynadık ha. Sil sil. Niye kopyaladık ki bunları? Hocam sen odun topla. Kalkana basıp odun topla diyelim sana. Sonra bu ne? Ne olduğunu anlamadık onun. Peki. Burada da bir şeyler oluyor. Küçük bir vatandaş daha var. Peki. Mesela köprü yapacağız diyelim ki mesela. Bu var ya şeyde güzel olur ha. Arkadaşlarınla rol yapma oyunu oynayacaksın mesela. Maceranın geçeceği bir kasaba lazım olur filan. Mesela ne bileyim şuraya bir ev daha yapacak olsam ben şimdi. Peki bunu buraya kim yapacak? Ha, otomatik oluyor. Güzel. Okey. Okey. O da güzel bir kardeşimiz. Gel bakalım buraya. Rota çıkaralım bir iki tane. Mesela böyle.
Ne oldu şimdi bunu yapınca mesela? Bilmiyorum. Ne olduğuna dair bir fikrim yok. Peki insan nasıl çıkıyor? Köylerden, kasabalardan mı çıkıyor yoksa biz mi ekliyoruz onu da? Goblinler, explosive'ler. Sphinx the Cat 159 boncuk atmış, sağ olsun. Sayın Baytar destekçimiz olmuş. Sayın Baytar hoş geldin. Biz de tam yeni bir oyun keşfetmeye çalışıyoruz. Campfire. 75 tane odun istiyor mesela. Ama getirisi ne? Yani şey beni biraz şaşırttı. Sandbox bir oyun diyorsun bana. Tamam, sandbox oyunu eyvallah. Ama yani bu campfire'ı ben buraya koydum. Bir şeye yaramıyor. Okey, anladım. Ben bunu full sandbox moduna geçeyim. Bence bu modu biraz şu an sıkıntılı. Çık buradan. Save and quit de. Evet, save and quit. Wow, bu kadar bu derece değil. Ana menüye çıkmak istemiştim. Neyse dur. Ana menüye geri gideceğim. Ya şunu söylemek istiyorum. Survival modu gibi bir şey yapmışsın ama yani kasabaya yatırım yapmak eğer gelir getirme hızımı arttırmıyorsa hani anladın mı? O zaman niye? Create new world. Boş topraklar. Tutorialsız bir dünya açayım bakayım. Create world. Bu değil herhalde. Ha okey. Tamam. Bir tane dayı var. Geziyor. Stand still sail. Remove mount. Self destruct. Okay, kalsın bakalım o dayı orada. Şimdi 100 tane odunum var. Restore items and purchases nedir ya? 100 tane odunum var. 100 tane yemeğim var. Güzel, hoş. Severiz. Bir şey kazdım yanlışlıkla. Ey. Buraya geri toprak koyayım. Koydum. Şimdi bana mesela çalışacak vatandaş lazım. Ev mi yapacağım o zaman? Herhalde ev yapacağım. Evden peyda olacaklar. Koy. Tamam, ne güzel. Oh, ev var bir tane. Mis. Sonra Çağatay hoş geldin. Selamlar.
Ha. Ha, onları da sürükleyip bırakıyormuşum. Evle bağlantıları yok bunların yani. Okey. Tamam. Şimdi yemek toplamaya başladı bu kardeşimiz. Topla bakalım. Yemek topluyorsun. Topla kral, ne güzel. Bir kişi daha koyamıyorum çünkü 48'e 49 şu an inventörüm. 50'ye 50 gerekiyor. Ben mi kontrol edeyim? Aa, ulan kabakları sildim yanlışlıkla adamı kontrol edeceğim derken. Bize yemek getir kral. Koş. Bu yüksekliği mi adamın? Aa. Okay. Dur bakayım. Hah, sandbox moda geçtim. Yapıştır şimdi, gönlüne göre bir şeyler yap. Beklemeyelim yani. Nasıl yapalım? Mesela bir kasaba tasarlayalım kendimize. Birkaç ev daha koyarak başlayabiliriz mesela bu iş için. Ev. Bir tane daha koy. Shift'le mi koyuyorum acaba daha çok koyabilmek için? Koy bir tane daha koy. Koy. Bunu da sil. Biraz öne al onu. Tamam, hamdolsun, ne güzel. Oh, minik minik evlerimiz oldu şimdi böylece. Okey. Dur. Photoshop alışkanlıkları tuşlarımı basıyorum şu anda. Başka bir yerden kopyala bırak ya da sürüklerken kopyala falan yapmaya çalıştım ama yemedi. Tamam. Valhalla mıymış oyunun ismi? Hey, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, Build isimli oyuna bakmış olduk. Oyunda değil, bir küçük tasarım tool'u anladığım kadarıyla. Meraklısına tavsiye ediyorum. Benim çok ilgimi çekmedi. Vakti zamanında çok vakit ayırdım böyle şeylere. Heroes 3'ün harita yapmasında ya da Age of Empires 2'nin harita yapmasında çok vakit harcamış birisiydim. Öte yandan bu tarz haritalar ya da oyunlarda bir şeyler yaptığın zaman onların fonksiyon sahibi olması benim daha çok hoşuma gider. Yani işte ne bileyim, evle köylünün bağlı olmaması, ateş koymanın bir işe yaramaması gibi gibi şeyler ile aslında paletten sürükle bırakla bir şeyler yapıyor oluyorsun. Oyun tarafı pek olmayan, onun yerine kreatif modu ile keyifli görseller yapılabilecek bir yazılıma benzetiyorum Build kardeşimizi. Belki ileride oyun kısmını da oturturlar. Gözlerinden öpüyorum. Meraklısına diyorum. Sevgili YouTube, burada playlist var. Daha bir sürü küçük küçük oyunlar var orada keşfetmek için istersen. O videoyu da beğendiysen kanala abone olmayı ya da başka hangi oyunları görmek istersin, onları bana söylemeyi unutma. Biz Facebook'ta canlı yayına devam. Görüşmek üzere.